Arkadaşlar merhaba. Şimdi şu şeklimizi çizmeye başlayalım. Görünüşlerini. Şöyle önden baktığımız zaman bakın hangi bölgeyi görürüz? Şöyle H şeklinde şu bölgeyi görür müyüz arkadaşlar? Evet, görürüz. Peki arkadaşlar, hatta şöyle yapayım. Şöyle daha net görünsün. Şu şekilde şu bölgeyi görürüz arkadaşlar. Peki e, tabanı ne kadar? yüz yirmi milimetre. E tamam, biz de eksen çizgimizi çizdik ve yüz yirmi milimetre hemen çizelim arkadaşlar. Hemen yüz yirmi milimetre işaretledim ve çizdik. Tamam arkadaşlar. Peki yüksekliği ne kadar? Şu kenardan kaç milimetre? on dört milimetre. Hemen iki taraftan da on dört milimetre yüksekliğimizi çiziyoruz arkadaşlar. Buradan çizdik. Bu kenardan da aynı şekilde yüksekliğimizi ne yapıyoruz? Çiziyoruz. on dört milimetre. Peki şuradan ne yapalım? Birleş. Ah pardon pardon pardon. Pardon. Şöyle birleştirmeyelim bir saniye. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Şu kenarları on dört milimetre çizdik ve şu kenarları bulmam lazım değil mi? Şu kenarı. Tamamı yüz yirmi. Şu kısmı altmışsa, yani şurası altmışsa geriye ne kalır? Ee, yüz yirmiden altmışı çıkardık. altmış kaldı. Buralarda otuz ve otuz milimetre oldu mu? Evet. O zaman ben şu kenarlardan otuz milimetrelik çizgiler çizeyim arkadaşlar. Hemen şöyle ne yapalım? Şu şekilde otuz milimetre. Şuradan da ölçelim. otuz milimetre. Tamam. otuzar milimetre. Evet. Evet. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Tüm yüksekliği kaç milimetre? altmış milimetre. on dördü çıkarttığımda kaç kalır? on dördü çıkarttığımda şuranın kırk altı milimetre olduğunu buluyorum. E peki çizelim bakalım bir kırk altı milimetre yükseklik. kırk altı milimetre. Şuradan da ne yapıyorum?
kırk altı milimetreyi çizdim arkadaşlar. Peki altmış milimetreymiş. Tamamı altmış milimetre şuranın. yirmi beşi çıkartırsam kaç kalır arkadaşlar? otuz beş. otuz beşi de böl ikiye on yedi buçuk, on yedi buçuk. Şurası on yedi buçuk, şu kısımda on yedi buçuk. O zaman şöyle yapalım. Şu şekilde kenarlarını da ölçelim. on yedi buçuk ve on yedi buçuk milimetre ölçerek çizelim. on beş, on altı, on yedi buçuk. Evet. Şurası da on yedi buçuk. Ne kadar? Kaç milimetre? Kaç milimetre ineceğim şuradan aşağıya arkadaşlar? Bakıyorum hemen. Kaç milimetre? on sekiz, on dört daha kaç yapar arkadaşlar? on sekiz artı on dört, otuz iki. Peki tamamı altmış. on dört ve on sekizi çıkarttığım zaman ne olur buradan arkadaşlar? yirmi sekiz oldu mu? Şurası da ne oldu? Şu yükseklikte yirmi sekiz. E peki yirmi sekiz milimetre inelim bakalım. yirmi sekiz milimetre. Şöyle yirmi sekiz milimetre. Şuradan da aynı şekilde yirmi sekiz milimetre. Sonra burayı ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Birleştirdim. Peki ne yaptık arkadaşlar şimdi? Burayı birleştirdik. Sonrasında şu delikleri çizmem gerekiyor. Deliklerin merkezi doksan milimetre. Merkezleri arası doksan milimetre. O zaman ne olur? doksan milimetre ise peki tamamı yüz yirmi, yani şuranın tamamı yüz yirmi ise o zaman doksanı çıkarttım otuz, ikiye böldüm. Şurası merkezinin, dairenin merkezinin şu kenara uzaklığı on beş milimetre, şu kenara uzaklığı da on beş milimetre. Peki o zaman merkez çizgilerimi hemen çizeyim, işaretleyeyim önce on beş milimetre, on beş milimetre, şurası da on beş milimetre. Ne yapıyorum şimdi? Hemen eksen çizgimi çizdim. Buradan da aynı şekilde Eksen çizgimi çizdim. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Eksen çizgimi çizdikten sonra ne yapıyorum? Ne yapıyorum arkadaşlar eksen çizgimi çizdikten sonra? Bir de bu, e, bu delikleri ne yapıyorum? Çapı on üçmüş. Ne olur yarı çapı? altı buçuk, altı buçuk. O zaman işaretliyorum. altı buçuk ve altı buçuk. altı buçuk. Buradan da altı buçuk işaretledim. Aynısını buraya da yapıyorum. altı buçuk. Tamam. Şöyle ne yaptım? Varlığını biliyorum ve göremiyorum. Ben bunları nasıl çizeceğim arkadaşlar? Noktalı kesik çizgiyle. Çünkü ben bu delikleri önden baktığım zaman ne yapamıyorum? Varlığını biliyorum ama göremiyorum. O zaman ben bunu ne yapacağım arkadaşlar? Noktalı kesik çizgiyle belirteceğim. Tamam arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz şimdi. Peki. Peki önden baktığım zaman peki şu delikleri görür müyüm? Görmem. Ama bunlar böyle şöyle boylu boyunca devam ediyorlar mı? Ediyorlar. Bunun da varlığını biliyorum ama göremiyorum. O zaman hemen şuradan bakıyorum. Şu kenardan, yani bu kenardan değil mi? Merkeze uzaklığı kaç milimetreymiş? Merkez çizgisinin, dairenin merkezinin bu kenara uzaklığı on dört. Gördüğünüz gibi on dört milimetreymiş. Hemen işaretliyorum. on dört milimetreyi aldım böyle. Merkez çizgimi şu iki kısma da ne yapıyorum? Hemen noktalı kesik çizgiyle hemen ne yaptım? Belirttim mi arkadaşlar? Evet. Burada da çapı kaçmış? on üç milimetre. O zaman ne yapacağım? altı buçuk. altı buçuk yarıçaplı değil mi? Şöyle altı buçuk işaretliyorum. Şu şekilde. Aynısını buraya da yapıyorum. Tamam. Şurası da çiziyoruz arkadaşlar.
Noktalı kesikli çizgiyle, pardon, kesikli çizgiyle, çünkü niye? Neden? Bu dairelerin de varlığını biliyorum ama göremiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Devam ediyoruz. Bakın ön görünüşte bir eksik var mı? Var. Neresi var? Şu dikdörtgen kanal var. Bir de bunu çizeyim. O zaman yüz yirmiden otuz beşe çıkarttığımda kaç kalır arkadaşlar? Kaç kalır? seksen beş. Değil mi? Şu kenarla bu kenarın toplamı seksen beş. Böl ikiye ne olur? Burası kırk iki buçuk. Şu kenar kırk iki buçuk. Bu kenarda kırk iki buçuk mudur? Evet. O zaman ben hemen şu kenarlardan ne yaptım? İşaretlerimi koyuyorum. kırk iki buçuk, kırk iki buçuk. Tamam. Şurası kırk iki buçuk. Şuraya da hemen bir otuz beşi ekledik mi? Tamam. Yüksekliği ne kadarmış? on sekiz milimetreymiş. Hemen çiziyorum yüksekliğini. Şöyle on sekiz milimetre. Tamam. on sekiz milimetre. Şuradan da aynı şekilde on sekiz milimetre. Birleştirelim. Birleştirdik arkadaşlar. Tamam. Daha sonrasında heh, şöyle düzeltelim. Şu ortasında ne yapıyoruz? Ortasında açıyoruz bu şekilde. Tamam. Ön görünüşü yaptık mı arkadaşlar? Evet. Şimdi nereye gelelim? Neresi? Üst görünüş arkadaşlar. Üst görünüş. Üst görünüşü çizelim. Bakın hemen şu hizadan neydi? Genişlikleri aynıydı. Ön görünüşte üst görünüşün. Tamam. Peki şurası ne kadar? otuz beş milimetre. Hemen otuz beş milimetreyi ne yaptım? Çizdim. Evet. Birleştirdik. Daha sonrasında ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın eğer isterseniz e, üst görünüşten mesela hayalet çizgiler inebilirsiniz. Her detaydan üst görün, ön görünüşte gördüğünüz her detaydan üst görünüşe hayalet çizgiler çizebilirsiniz. Bakın bu da bir yöntemdir. Bunu da yap, bu şekilde de yapalım. Bakın Gönyemi hareket ettiriyorum. Geldim. Şurada bir detay var değil mi? Şu deliğin detayı var. Hemen buradan bir tane hayalet bir çizgi çizdim. Yani varlığı yokluğu bir. Devam ettim. Hareket ettirdim. Bakın görüyorsunuz bir tane merkez çizgim var. Bu detaydan da bir tane ne çizdim? Ee, hayalet çizgi çizdim. Geliyorum. Hemen şu deliğin detayından da bir hayalet çizgi. Geldim buraya. Bakın şöyle bir köşe var. Şu köşenin hizasından ne yapıyorum? Hemen bir hayalet çizgi daha çiziyorum. Devam ediyorum yoluma. Heh, şu köşe var. Geldim bu detaydan da bu köşeden de detayından da bir tane hayalet çizgi hizasından indim. Aynı şekilde bakın hemen geldim. Bakın şu köşe var. Bu köşenin detayından da hemen bir ne çiziyorum? Hayalet çizgi iniyorum. Aynı şekilde devam ettim yoluma. Geldim. Şu noktadan, bu noktadan ne yaptım? Şu köşe noktasından buradan da bir detay geçtim. Bakın hiçbir detayı atlamıyorum. Bütün detaylardan hayalet çizgiyi iniyorum. Tamam. Yoluma devam ettim. Ha, şurada bir tane şu köşe, şu köşe detayı var. Buradan da iniyorum bir hayalet çizgi. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Peki devam ettim. Geldim şuradan. Bakın şu köşe var. Bu köşeden bir hayalet çizgi çizdim. Sonra devam ediyorum. Geldim kesikli çizgiye. Buradan bir tane çizdim. Bir tane merkez çizgisi detayından çizdim. Bir tane de tekrar daireden, dairenin kesikli çizgi detayından indim. Şimdi bakıyorum. Tek tek inceleyeceğim. Şurayı da bir silelim. Bakın tek tek inceliyorum. Şimdi şu kenarı, yani şu kenarı ne yapıyorum? Neresidir bu? Şurası mıdır? Şuradan indiğim detay mıdır? Evet. Hemen burayı bir düz çizgiyle çizeyim. Çizdim. Sonra geldim. Bakın şu, şu detay, şuralar değil mi? Şu detay, şu çizgim, bakın benim bu çizgim şuradan indiğim, yani şu köşeden indiğim detay mı? Evet. Burayı da birleştirdim. Sonra devam ediyorum yoluma. Bakın geldim buraya. Şu çizgi. Bakın şu köşeden değil mi? Şu köşeden indiğim hayalet çizginin üzerinden hemen çizgimi çiziyorum. Sonra şu çizgi arkadaşlar. Bu çizgi, bu çizgi arkadaşlar. Hemen geliyorum. Devam ettim. Nereden?
Buradan. Bunu da çizdik mi? Evet, çizdik. Şimdi tekrar devam ediyoruz, bakıyoruz. Şu kanala bakıyorum şimdi. Bu kanalın detayından hayalet çizgileri çizdim değil mi? Evet. Şu kanalı üstten baktığım zaman, üstten baktığımda, üstten baktığımda ben bu kanalı altta devam ediyor görür müyüm? Evet, altta bu devam ediyor ama varlığını biliyorum. Ne yapamıyorum? Göremiyorum değil mi arkadaşlar? Varlığını biliyorum ama göremiyorum. O zaman ne yapacağım? Ben şu dikdörtgen kanalın aşağıya çizdiğim hayalet çizgi detaylarını silip ben bunları nasıl yapacağım? Nasıl çizmem gerekiyor? Kesikli çizgiyle çizmem gerekiyor. Çünkü üstten baktığımda ne yapamıyorum? Varlığını biliyorum ama göremiyorum bu kanalın. O zaman şu şekilde kesikli çizgilerle çizelim. Bakın bu detayından da hemen tamam mıyız? Çizdik mi? Evet, çizdik arkadaşlar. Peki geldim şuralara. Şuralar. Zaten üstten baktığımda, üstten baktığımda şu bölgeyi görüyordum değil mi arkadaşlar? Şu bölgeyi, şurayı, şu iç kısmı, burası ve şu kısım. Şu bölge değil mi? Şurası ve şurası. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın. Yukarıdan baktığımda şu delikleri görüyor muyum? Görüyorum. Hemen bu delikleri çizeyim. Şu merkez çizgimdi. Bunu siliyorum. Hemen buradan ne yapıyorum? Merkez çizgimi çiziyorum. Hayalet çizgimi sildim. Merkez çizgimi çiziyorum. Bir tane merkez çizgisi çizdim. Aynısını buraya da da yapıyorum. Burada da gerçekleştiriyorum. Şuradan siliyorum. Şöyle merkez çizgimle ne yaptım? Hayalet çizgimi değiştirdim. Peki burası tamam. Burada ne yapacağım şimdi? İki tane daire çizeceğim. Peki dairemin merkezi kenardan ne kadar? Yani şu kenardan yirmi milimetre soldaymış. Değil mi? Bunu çizeyim.
yirmi milimetre işaretleyeyim. Şu şekilde yirmi görüyorsunuz. Bakın şöyle yirmi milimetreyi işaretledim. Şurası da aynı şekilde yirmi milimetre işaretledim. Buradan şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapıyorum? Birer ne çizeyim? Eksen çizgisi çizdim mi arkadaşlar? Evet. Birer eksen çizgisi çizdim. Tamam, çizdim. Peki ben bu daireleri üstten bakınca görüyor muyum? Görüyorum. Şöyle çapı altı buçuk milimetre olan e, birer daire çizeceğim. Çizelim bakalım. O zaman bu hayalet çizgileri siliyorum. Bunların yerine ne çiziyorum arkadaşlar? Dairelerimi çiziyorum. Sildim burayı da. Şunları da. Aynı şekilde burayı da. Şimdi pergelimi aldım. altı buçuk milimetre. Şöyle merkezine koyduk. altı buçuk milimetre zaten şu kenarlardan e, hayalet çizgilerimin neyi vardı? Bakın şöyle görünüyor zaten. altı buçuk zaten şöyle şu şekilde ne yapıyorum? Pergelimle bir tane daire çizdim. Bir daire daha. Buradan ne yapıyorum? Aynısı burada da şöyle çizdik mi? Evet. Çizdik arkadaşlar. Peki şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen hemen devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ne yaptık? Çizdik. Peki yukarıdan üstten baktığım zaman şu deliklerin varlığını biliyorum ama ne yapamıyorum? Göremiyorum. Bir de şu detayları belirtmem gerekiyor mu? Şu deliklerin detaylarını belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Peki Şuradan ne yapmışlar? Ee, hiçbir şey vermemişler. Yani şu merkez noktasını vermemiş. Ben de bunu tam ortadaymış gibi alıyorum. Yani otuz beşin tam ortasındanmış gibi kabul ediyorum. Şuralardaydı değil mi? O zaman ben şöyle otuz beşin yarısı kaç arkadaşlar? Kaçtır? otuz beş bölü iki diyoruz. on yedi buçuk. Hemen şuradan on beş, on altı, on yedi, on yedi buçuktan şöyle işaretleyeyim. Ne yapayım? Şuradan birer merkez çizgisi ne yapalım? Çizdik mi? Evet, çizdik. Peki kenarlardan ne olacak? Çapı on üç milimetre, altı buçuk, altı buçuk. Buradan da aynı şekilde. Bakalım şimdi altı buçuk milimetre işaretleyelim. altı buçuk. Şöyle. Ne yapıyorum buralarını? Varlığını biliyorum ve göremiyorum. O yüzden ne yaptım? Noktalı, pardon, kesikli çizgiyle, kesikli çizgiyle belirttim mi? Evet. Kesikli çizgiyle şura ne yapıyorum? Belirtiyorum arkadaşlar. Şu delikler boylu boyunca devam etmekte olduğu için. Peki ne yapalım? Nereye geçelim? Şuradan nereye geçiyoruz? Sol yana geçiyoruz. Geçelim bakalım. Sol yandan baktığımda arkadaşlar, şuradan bakıyorum. Sol yandan baktığımda ben bunun şu bölgesini görürüm. Bir de şu bölgeyi görürüm. Değil mi arkadaşlar? Evet. Çizelim bakalım. Ne kadarmış? otuz beş milimetre. E hadi çizelim otuz beş milimetre. Şöyle işaretleyeyim hemen. Bir otuz beş. Tamam. Sonra yüksekliğim var. Ne kadar olacak? Şu şurayla aynı olacak değil mi yüksekliğim? Ön görünüşle aynıydı yüksekliğim. Tamam. Burayı da ne yapıyorum? Siliyorum şu şekilde. Peki. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Devam ediyoruz. Ne yapıyorum şimdi arkadaşlar? Şu alt tablayı bir çizeyim. Şu alt tablayı buradan bir çizelim bakalım. Çizelim hemen. Ne yapıyoruz? Nereden? Şu hizadan yüksekliği on dörttü. Buradan da aynı şekilde bu hizadan çizdim mi arkadaşlar? Evet, çizdik. Peki ne yapıyorum sonra? Sonra şu hizaya geldim. Hemen yukarısına. Bakın şu kanal boylu boyunca devam ediyor mu? Sol yandan baktığımda varlığını biliyorum ama göremiyorum değil mi? Sol yandan bakınca ben bunu böyle boylu boyuna gittiğini, devam ettiğini biliyorum ama sol yandan baktığımda göremiyorum. O zaman ben bunu şu detayını nasıl vereceğim? Şöyle kesikli çizgi şeklinde verecek miyim? Vereceğim. O zaman ön görünüşte tam hizasından bakın tam hizasından ne yaptım? Kesikli çizgiyle belirttim. Çıkıyorum yukarıya. Bak şimdi. Geldim buraya. Şu. Şurası da böyle sol yandan baktığımda burası varlığını biliyorum ama göremiyorum değil mi? Şurası şöyle devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyorsa bu kanalda şöyle dikdörtgen kanalda böyle boylu boyunca devam ediyor. O zaman burayı da bakın ön görünüşte tam hizasından ne yapıyorum? Kesikli çizgiyle belirtiyorum. Peki burayı da yaptık. Tamam. Ne yapıyoruz? Şurada deliğimiz var. Sol yandan baktığımda şurada bu boylu boyunca devam ediyor tabana kadar. Ama varlığını biliyorum, göremiyorum. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Ee, bunu kesikli çizgiyle belirteceğim. Peki merkez noktasını ne demiş? Merkezini ne demiş? Şu dairenin merkezini. Kenardan yirmi milimetre ötede bir merkez çizgisi. E çizelim bakalım. Kenardan yirmi milimetre ötede çizdim. Hemen merkez çizgim nasıldı? Noktalı kesik çizgiydi değil mi? Evet, çizdim. Peki çapı ne kadar? on üç milimetre. Yarıçapı altı buçuk. O zaman altı buçuk bir kenardan işaretliyorum. altı buçuk. O zaman şöyle altı buçuk. Tamam. Varlığını biliyorum, göremiyorum sol yandan baktığımda. O zaman ben bunu neyle belirteceğim? Kesikli çizgiyle. Tamam. Burayı da çizdim arkadaşlar. Peki şurada bir delik var değil mi? Sol yandan baktığımda bir delik var. Şöyle Şu yüksekliğini vermiş. Merkezin yüksekliğini vermiş. on dört milimetre ama şuradan bir şey vermemiş. Ben bunu tam ortası kabul ediyorum. Yani otuz beşin yarısı olarak kabul ediyorum. O otuz beşin yarısı kaçtır arkadaşlar? on yedi buçuk. O zaman şurası da on yedi buçuk. Şurası da on yedi buçuk. E hadi bakalım yapalım. Şöyle bir hemen on yedi buçuk, on beş, on yedi buçuk şurayı işaretledim. Hemen şuradan bir ne çizdim? Merkez çizgisi çizdim. Noktalı kesik çizgi. Şuradan da hemen zaten merkez çizgimin hizasından buradan da çiziyorum. Ne yapacağım? altı buçuk milimetre şöyle altı buçuk milimetre işaretleyeceğim bir kenardan. Şöyle dairemi ne yapacağım? Çizeceğim arkadaşlar. Yalnız merkez çizgileri ile daireniz muhakkak ne yapsın? Kesişsin. Merkez çizgisi ile daireniz muhakkak yani şurası gibi olsun. Yani şu çizgiyle ne yaptı? Kesişti. Tamam. Başka bir eksiğimiz var mı? Kontrol ediyoruz. Başka bir eksiğimiz yok arkadaşlar. Bu şeklimizi de böyle bu şekilde ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk arkadaşlar.